Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetimi bugün dünya çapında birçok işletme tarafından kullanılan en popüler müşteri ilişkiler yönetimi sistemidir. Müşteri ilişkileri yönetimi teknolojisi hızından Salesforce, müşteri ilişkileri yönetiminin geleceği ve trendlerini de sürekli olarak ilerletiyor. Öncelikle Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetiminin geleceği artan müşteri ünleri ve taleplerine cevap vermek için daha fazla kişiselleştirme ve özelleştirme trendine doğru gidecektir. Ayrıca artan mobil uygulama ve cihaz kullanımı nedeniyle Salesforce Müşteri İlişkileri Yönetiminin mobil uyumluluğu da artacaktır. İkinci olarak Salesforce Müşteri İlişkileri Yönetiminin geleceği artan veri analitik ve bulut teknolojisinin kullanımına doğru evrilecektir. Müşteri kitlesinin daha efektif ve hızlı analiz eder ve bu verileri daha iyi kullanmaya yardımcı çözümler sunarsak Salesforce Müşteri İlişkileri Yönetiminin geleceğinde önemli bir yön verir. Son olarak Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetiminin geleceği, müşteriye artan ihtiyaçlarına ve taleplerine hızlı ve etkili bir şekilde cevap vermeye yönelik tüm iş sistemini tek bir platformda birleştirme trendine doğru gidecektir. İşletmeler müşteri desteği, satış, pazarlama, ürün yönetimi gibi tüm iş kolunu tek bir platform üzerinden yönetmeyi amaçlamaktadır. Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetimi, müşteri ilişkileri yönetimi alanında lider bir rol oynamaya devam edecektir. İşletmelerin araçlarının en iyi hizmeti sunmak için en iyi teknolojileri kullanmaları gerekir ve Salesforce Müşteri İlişkiler Yönetimi bu teknolojilerden birisidir.